Evren akıl almaz derecede sonsuz. 2 trilyon galaksi, her biri milyarlarca yıldız ve sayısız gezegenle dolu. Bilim adamlarının içinden çıkamadığı soru ise şu: Neden hiçbir şekilde iletişim kuramadık başka bir oluşum ile? Yıllardır gökyüzünü inceliyoruz. Evrenin öbür ucundan gelecek bir fısıltıyı bile duyabilecek kadar güçlü uydularla dinledik. Ve o sonsuz sessizliğin içinde bir şey duyduk. Bir sinyal. 37 saniye süren, o kadar kesin bir veriydi ki bilim insanları ona "Wow sinyali" adını verdi. Ve sonra hiçbir şey. Bir daha asla geri ulaşamadık. Olması imkansız denilen gezegenler bulduk. Ölü yıldızların etrafında dönen gaz devleri, saf elmastan oluşan dünyalar ve dünyaya o kadar benzeyen gezegenler ki sanki aynadaki yansımamız gibiler. Bazı bilim insanları yaşamın oralarda bir yerde olduğuna inanıyor. Bazıları ise çoktan bizi gördüklerini ama uzak durmayı seçtiklerini söylüyor. Belki yalnız değiliz. Belki hiç olmadık. Ya da belki karanlık bir gökyüzüne sesleniyoruz ve bizi dinleyen tek şey boşluğun kendisi. Ama işte ürkütücü gerçek şu. Eğer gerçekten yalnızsak, o zaman evren neden bu kadar sonsuz? Ve eğer yalnız değilsek, neden hala iletişim kuramadık?